Türkiye Büyük Millet Meclisi'nden geçen ve resmi gazetede yürürlüğe giren EYT düzenlemesiyle 1 milyon 500 bin kişi emeklilikte prime takıldı. Emeklilik hayali kuran, emekli olabilmek için bankalardan kredi çekip borçlanıp emeklilikte prime takılan EYT'lilerin akıbeti ne olacak? Yaparsa en iyisini AK Parti yapar. EYT'lileri emeklilikte prime takar AK Parti. Emeklilikte prime takılan EYT'lilerin son durumu ne? 5975 gün kadar çalışma hayatında prim isteniyor. Bu da yaklaşık 2 yıl 7 ay çalışma hayatında bulunması gerektiği anlamına geliyor. İş bulan kişinin şanslı olduğu bu ortamda 3 yıl belki 5 yıl iş bulamayacak ve emekli olamayacaklar. Çalışma Bakanı Vedat Bilgin'in tüm EYT'lilere söylediği 1999 öncesi haklarının tastamam tüm EYT'lilere iade edileceği idi diyen EYT Federasyonu Başkanı Gönül Boran Özüpak, şartları taşıyan arkadaşlarımın sevincini biliyorum. 8 Eylül 1999 öncesi işe giren herkesin 1999 öncesindeki kanun maddesine göre haklarını alması en iyi olacaktı. Çalışma Bakanı Vedat Bilgin 5000 prim günü olacağını ve yaş haddinin kalkacağını söylemişti. Arkadaşlarımız bu söze istinaden 5000 prim gününü tamamlamak için girişimde bulunmuştu. Yaş haddimiz iptal oldu ama 1 milyon 500 bin kişi kademeli prim günü sebebiyle emekli olamayacak dedi. EYT Federasyonu Başkan Gönül Boran Özüpak, haklarını elde edemeyen emeklilikte prime takılan EYT'liler için geride hiç kimse kalmayana dek mücadelemize devam edeceğiz dedi.